Herkese merhabalar, ben Nail Furkan. Öncelikle kanala ve videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Kuş cenneti sonunda bitti arkadaşlar. Bayağı uğraşı uğraşı yaptığımız kuş cennetinin sonuna geldik ve bitirdik. Ufak tefek yapılacak işleri kaldı. Onlar fazla önemli değil. Onlar her türlü yapılır. dört aydır kuş cennetini yapmakla uğraşıyorduk. İşte kış ayı olunca e, vakit de fazla yok. O yüzden de günde iki iki buçuk saat çalışmayla ne yapıyoruz arkadaşlar? Kümesimizi, kuş cennetimizi yapa yapa bitirdik dört ayda. Şimdi acısıyla, tatlısıyla, ondan sonra yorgunluğuyla, sonra iyisiyle, kötüsüyle arkadaşlar şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi kuş cenneti bitti arkadaşlar. Şöyle şöyle çevireyim kamerayı da. Bu arada arkadaşlar aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Şöyle biraz da yukarıdan çekeyim. Güzel görünüyor değil mi? Şimdi arkadaşlar bir önceki videoda ben suvasını yapacağım dedim. Suvasını komple yaptım. Bu kümes kısmının komple suvasını yaptım. Şöyle çatıya da çadır yapmıştık. Orada eksik olan çakmadığım çiviler falan vardı. Onları da çaktım arkadaşlar. Çatının işi tamamdır. Şimdi şöyle suvayı göstereyim. Ben size gösterdiğimde şu duvarın yüzü e, suvalıydı zaten. Burayı suvadık. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Tabi buna daha sonra betonla serpme atacağız. Onu da yapacağız arkadaşlar. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kuzey cephesi var. Kuzey cephesinde suvası bitti sayılır. Sadece e, şuralara vuracağım. Bir de şu ağaç boğazları dolacak. Yani o kadar önemli değil. Onun acelesi de yok arkadaşlar. Onu her türlü yapacağız. Şöyle buraları falan da hep böyle yaptım arkadaşlar. Gayet iyi oldu, güzel oldu. Uğraş uğraş yaptığımız projeyi sonunda bitirdik arkadaşlar. Şöyle ön taraftan sizlere bir daha göstereyim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kuş cennetimiz on numara şekilde yapıldı. Güzel oldu, yaptık. Uğraş uğraşa yaptık arkadaşlar. Bu arada şurayı görüyor musunuz? Buraya ben bir çember şeklinde çıkarmışım. Ee, arkadaşlar şu taşları böyle öreceğim. Tamam mı? Burası da böyle yükseltilmiş e, zemin gibi olacak. Bunun için toprakla dolduracağım. Böyle kölne falan karışık toprakla dolduracağım. Ee, çok güzel bir ağaç gelecek. Hediye ağaç gelecek arkadaşlar. Tam da onu da buraya dikeceğiz. Tam burada tavus kuşlarının olsun, ondan sonra sülünler olsun, güvercinler olsun. Çok güzel bir şekilde yeşillik sağlayacak, gölgelik sağlayacak. Görsel olarak da güzel olacak arkadaşlar. O hediye gelecek ağaç e, sürprizmiş. Ben ismini bilmiyorum. Yani ne olduğunu bilmiyorum ama İşte buraya böyle çember çevirdim arkadaşlar. Bugün de Allah izin verirse bunu yapacağım. Hatta bugün bunun yapım videosunu da çekeceğim. Ama bu videoda size böyle göstereyim dedim. Şimdi şöyle görüyorsunuz. Sizce nasıl olmuş? Yani güzel olmuş mu? Bence güzel olmuş yani. Ben kendim yaptım diye söylemiyorum ama güzel olmuş yani arkadaşlar. Şimdi içeriye girelim. Bomba içeride. Çünkü bütün içerinin düzenlemelerini yaptık. üç beş tane yuva eklenecek arkadaşlar. Bakın burayı açtıktan sonra burada da kitleme sistemi var. Şuralara da kitleme sistemi yapacağım. Bundan değil ama bildiğimiz kilit takılıyor ya, ondan yapacağım arkadaşlar. Allah izin verirse onları da yapacağız. Şimdi böyle açıyoruz. Bakın burada asılma kolumuz bile var. Böyle asıldığımız zaman kapımız güzel bir şekilde açılıyor. Şöyle içeriye girelim abi. Şöyle içerisi tertemiz. Şu ağaç boğazlarını hep doldurdum. Buralar hep kapalı arkadaşlar. Güzel oldu. Oraları da hallettik. Güzel oldu yani. Şimdi şurada bir biraz açıklık vardı. Burası da bozuyordu. Burayı da komple çamurdan suladım arkadaşlar. Şöyle içeriği göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi tahta duvarların iç kısmına çadır yaptım arkadaşlar. Şöyle çadırlar görüküyor. Elimden geldiği kadar kapatmaya çalıştım. Bu esen rüzgarın işte bu tahta aralarından giriyor yani. Böyle ceyran yapıyor. Ceyranlıyor. O yüzden de bu çadırı yaptık. Hem güzel oldu hem de rüzgarı kesti arkadaşlar. <clears throat> Sonra burada yuvalıklar falan var. Şimdi siz diyeceksiniz ki tavus kuşları yumurtladığında hadi dişi olan yatar. Dişinin kuyruğu yok. Ama erkek olanın kuyruğu var. Erkek yatmazmış arkadaşlar. Sadece dişi yatıyormuş. Kuluçkaya dişi yatarmış. O yumurtada kalırmış. Anladınız mı? Asla ama asla erkek e, tavus kuşu yatmazmış. Şöyle türeklik yer falan yap dedim işte onları. Videomuzu yeni izleyenler varsa e, üç beş tane video çektik buranın yapım videosunu falan. Onlar da izleyebilirler. İç dizaynda bu şekilde arkadaşlar. Şöyle yemlik falan da var. Bu yemliği ne yapacağım biliyor musunuz? Şu kenarlardan asacağım arkadaşlar. Şuradan böyle hava da olacak. Fareler kolay kolay içine giremeyecekler. İnşallah öyle iyi olacak yani. Ama on numara şekilde abi kümesimiz, kuş cennetimiz bitti. Finishledik. Artık rahatız. Burayı da böylece yapmış olduk. Bahçemize güzel bir yapı yapmış olduk arkadaşlar. Buradan böyle çıkalım. İçerisi güzel. Sıcak. Yani gelen güneş de burayı ısıtıyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Şöyle tamamen de göstereyim sizlere. Görmüş olduğunuz gibi iyi oldu. Şimdi bizim bu taraftaki işimiz artık bitti. Bizim bu tarafta artık bir işimiz kalmadı. Yapacak bir şeyimiz de kalmadı. Burayı komple böyle arkadaşlar doldurduk zaten. Ha, bakım olarak buralara yine bakım yaparız. Ağaçlarımıza bakarız. Öyle bir şeyler yaparız. Ama bundan sonra artık buradan böyle yoğunlaşarak gideceğiz. Şimdi burayı ben yapacağım. Şu taşlarla öreceğim arkadaşlar. Şöyle yükseklik falan olacak işte. Nereden baksanız ee, kırk beş elli santim, bilemediniz altmış santimlik bir yükselti yapacağım. Onun için de toprakla dolduracağım. Videonun başında da size anlattım. Ama bunun videosunu ayrı çekeceğim için orada daha çok detaylı bir şekilde e, hem anlatımını yapacağım hem de e, sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Burası böylece gelişmiş olacak arkadaşlar. Şimdi burayı böyle yapacağız. Buraya da bir tane ağaç gelecek. Buraya da belki bundan yaparım. Daha güzel olur. Şuradan böyle kaldırım yapacağız taşlarla. Tarladan taş getireceğim dedim. Aynı şeyi bir daha söylüyorum. Burası komple böyle taştan olacak. Buradan da böyle yol gidecek arkadaşlar. Artık ilerleyen yıllarda artık buraya ev falan yaptırdığımızda buradan böyle taş yol gidecek. Evden çıktığımızda da böyle bahçemize geleceğiz abi. Minik bahçemize geleceğiz. Tabi bahçemiz büyük. Bahçemiz içinde minik bir bahçemiz daha var. Güzel oluyor. üç yılda hiç fena değil. üç yılda şu kadar şey yapmak gayet güzel bir şey yani. üç yılda sadece arkadaşlar. üç yılda bu kadar bir şey yaptık. Ama on yıl sonra burası komple hem dolmuş olacak hem de daha çok güzelleşmiş olacak. Onu da söyleyeyim. Bu tarafta zaten başka göstereceğim bir şey yok. Orayı artık fazla göstermeye gerek yok. Bundan sonra artık buradan bu tarafa yoğunlaşacağız. Elimde dut ağacı vardı. Onu da daha önce falan gösterdim videolarımda. O dut ağacını da Sezar'ın kulübesinin olduğu yere dikmeyi düşünüyorum. Sezar'ın kulübeyi buradan kaldıracağım. Bozuğa bağlamayı düşünüyorum ama buraya mı bağlasam yoksa geri Sezar'ın olduğu yere mi bağlasam onu düşünüyorum. Aslında burada da güzel olur. Tam buraya da güzel yakışmış. Ama bilmiyorum, onu ilerleyen zamanlarda fikrimiz değiştikçe yapacağız. Buraya dut ağacı gelecek. Şurada bir aylantus ağacı var arkadaşlar.
Şöyle bayağı büyük bir aylantus ağacı. Bunu da dikeceğim. Bunu da güzel bir yere dikmek lazım ki böyle güzelce gitsin. Bakın nasıl böyle dimdik uzayıp gidiyormuş arkadaşlar. Aylantus ağaçlarını ben seviyorum ama ya güzel. En çok da böyle süs ağaçlarını falan da seviyorum. Bilmiyorum. Bu şekilde arkadaşlar şöyle kümesimizi gördünüz, kuş cennetimizi gördünüz. Bitirdik. İnşallah güzel olmuştur. Ee, aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olarak bana destek olmuş olursunuz. Bir sonraki videolarda görüşeceğiz. Herkes kendine iyi baksın. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Bay bay.